1912'de Titanic batmaz diye tanıtılan en lüks transatlantik gemiydi. Fakat 14 Nisan gecesi dev bir buzdağına çarparak sulara gömüldü. 1500'den fazla insan hayatını kaybetti. Ama bir adamın hikayesi herkesi şaşkına çevirdi. Adı Charles Joughin. Titanic'in baş fırıncısıydı. Kaza sırasında herkes can kurtaran botlarına koşarken o mutfağa gidip alkol içmeye başladı. Evet, yanlış duymadınız. O gece gemi yavaş yavaş suya gömülürken Joughin diğer yolculara ekmek dağıttı. Son anlarda ise denize atladı. Normalde Kuzey Atlantik'in buz gibi sularında birkaç dakika bile yaşamak imkansızdı. Ama Charles tam 2 saat boyunca suyun içinde kaldı. Vücudu donmadı, bilincini kaybetmedi. Bilim insanları vücudundaki alkolün kan dolaşımını hızlandırarak hipotermiyi geciktirdiğini söylüyor. Sonunda bir kurtarma botu onu sudan çekip aldı. Çizik bile almadan kurtulmuştu. Titanic'in batışında hayatta kalan en ilginç kişi olarak tarihe geçti ve hayatının geri kalanını bu mucizevi hikayeyi anlatmakla geçirdi.